Merhaba. Bu yılın son vlogundan kanalıma hoş geldiniz. Ne mi yapıyoruz? Biliyorsunuz yılbaşında çoğu evde kabak pişer. Ben de o yüzden kabak tatlısıyla vlogumu açmak istedim. Ben kabağı fırında yapıyorum. Fırın poşetinde yapıyorum ve fırında yapıyorum. Hiç önceden şekere basmadan ve pratik oluyor ve çok lezzetli oluyor. Şimdi kabaklarımı biraz aldım. Burada 2,5 kilo kabağım var bu arada. Ölçtüm. 2 poşete böleceğim onu. Biraz çokça yapayım. Şimdi kabaklarımı koydum. İçine bir su bardağı şekerimi koyuyorum. Tekrar kabaklarımdan koyuyorum biraz. Böyle çok lezzetli oluyor ve çok pratik oluyor. Özellikle çalışanlar için mutlaka tavsiye ederim yapmalarını. Şimdi bir çay bardağı pekmezim var. Bir çay bardağı pekmezimi de şöyle alıyorum. Kabağımın her yerine gelecek gibi. Ve içine portakal. Evet, portakallı kabak tatlısı çünkü bunun adı öyle. İçine bir portakalı ikiye bölüyorum. Bir tanesi bir poşete, bir tanesi bir poşete. Şimdi bir bardak daha şekerimi koyuyorum üstüne. Tekrar kabağımdan koyuyorum. Tamam. Şimdi fırın poşetimin ağzını güzelce sıkı sıkı bağlıyorum. Delmiyorum hiç. O suyun çünkü içinde kalmasını istiyorum. O su sonunda kızaracak. Kabağı boşaltacağım. Şimdi böyle bağladım sıkıca. Şimdi bunu fırın tepsime alıyorum. Böyle hazırladım bakın. Şimdi ikinciyi dolduruyorum. İkinci bir anda sakarımdır. İkinci şimdi kabağımı alıyorum. Dediğim gibi 2,5 kilo kabağım var. Bu 2,5 kilo kabağı kendim göz kararı iki poşete bölüyorum. Yine biraz kabak koyuyorum. İçine şekerimi koyuyorum. Pekmezin eşit geldi gelmedi diye endişe etmeyin. Zaten o su saldığı için eşit miktarda her yere geçiyor pekmez. Ve ayrıca bunu ben tepsiye dökeceğim. Çatalla kontrol edeceğim. Şimdi koyayım, en son anlatacağım. Biz normalde ailecek pek kabak sevmezdik. Özellikle eşim hiç kabak yemezdi. Bu tarifi ben keşfettikten sonra, bu tarifi yaptıktan sonra şimdi eşim de oğlan da kabağı çok seviyorlar. Bir de tahinle cevizle servis yapıyorum. Şimdi kalan bir bardak şekerimi daha tekrar koyuyorum üstüne.
Ve yaydırıyorum mümkün olduğu kadar. Ve fırın tepsime bunu da alıyorum. Şimdi bunları böyle fırın tepsisine koyuyorum. Bende börekçik var. O yüzden en son börekçinin en son ayarını çektim. Alta biraz daha yakın koyuyorum alttan kaynasın diye. Çatalla kontrol ediyorum kabakları böyle üstten. Eğer çatal yumuşadığı zaman poşetlerinden çıkartıp tepsiye dökeceğim. Ondan sonra o kabakların kızarmasını sağlayacağım. Enfes bir lezzet oluyor. Hem çok da pratik oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum bunu. Şimdi artık fırına gidebiliriz. Evet arkadaşlar, bakın şimdi kabağım pişti. Kontrol ettim. Gayet yumuşak. Şimdi kabağımı o pişen tepsinin içine alacağım. Bu aşama biraz sıcak oluyor. Bu aşamada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ben ilk çıkartınca birkaç dakika beklettim. Poşetleri en azından tutabiliyorum. Başka türlü poşetleri de tutamıyorsunuz sıcaktan. Bakın hiç su koymadığın halde kabak nasıl güzel su salıyor. Şimdi bu kabağı güzelce yayacağım. Şöyle teker teker yayacağım. Üst üste kalmayacak şekilde. Bakın yumuşaklığını görmek ister misiniz? Bak. Bak hemen kabağım şu an aslında şu an kabağım pişmiş. Bunu şu an böyle bile yiyebiliriz. Ama tabii biz kızarmış seviyoruz. Böyle üstü çok güzel kızarıyor. Şu portakallarını bile yiyorsunuz biliyor musunuz? Şu portakalları bile yiyorsunuz. O kadar güzel kızarıyor ki. Şekerli şekerli. Bakın ne kadar güzel daha. Bakın pişmiş. Şimdi artık kabağım suyunu çekene kadar gidebilir tekrar pişmeye. Portakal kabak tatlısı böyle oluyor. Çok basit ve çok lezzetli. Şimdi son kızarmış halini. Evet arkadaşlar, bakın şimdi kabağım pişti. Kontrol ettim. Gayet yumuşak. Şimdi kabağımı o pişen tepsinin içine alacağım. Bu aşama biraz sıcak oluyor. Bu aşamada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ben ilk çıkartınca birkaç dakika beklettim. Poşetleri en azından tutabiliyorum. Başka türlü poşetleri de tutamıyorsunuz sıcaktan.
Kabağım da pişti. Son hali bu. Bakın çok lezzetli gözüküyor. Şimdi ben bunu akşama servis yaparken tahinle ve cevizle servis yapacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Portakallarını da yiyebilirsiniz. Portakalları sakın atmayın. Çünkü çok güzel lezzetli oluyor portakallar da şekerin içinde pekmez içinde piştiği için. Servis tabağına 2-3 kabak, yanına bir tane portakal, üstüne de tahin, ceviz. Hem sunum çok güzel oluyor hem de lezzeti çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi ben oğlan çok istedi diye şöyle tavuk aldım. Aslında bunu yapmayacaktım ama oğlan çok istedi diye dün akşamdan da mantarlı pilavım vardı. Pilav yapıp içine de istiridye mantarı kavurup koymuştum. Şimdi hem bu pilavımı değerlendirmiş olacağım, hem de oğlumun kalbini kırmamış olacağım. Biraz nane koydum pilavımın içine. Biraz kekik koyuyorum. Bir de karabiber koyuyorum. Normalde pilavım eğer olmasaydı iç pilav yapacaktım. Bademli ya da kuş üzümlü. Ama bu mantarlı pilavım var diye bu pilavımı da değerlendirmek istedim. Biliyorsunuz hayat pahalı. Mutfakta da her şeyi değerlendirmek gerekiyor. O yüzden ben de dün akşamdan kalan pilavım böyle bakın istiridye mantarları var içinde. Onu tavuğuma doldurmaya karar verdim. Şöyle tavuğumu güzelce bir şimdi pilavımı dolduracağım. Özel aslında yılbaşı için bir yemek hazırlamadım dediğim gibi. Oğlan çok istedi. Ben de oğlana kıyamadım. Hadi dedim, pilavım da varken dedim. Şöyle güzel bir dedim yemek yapayım. Pilavımda kalanını tavuğuma dolduracağım. Kalanını servis aşamasına gelmeden tavuğun üstü kızarısın diye koymadan önce tepsiye pilavımı koyup üstüne tavuğumu koyacağım. Kalan pilavımı da öyle değerlendirmiş olacağım yani. Böyle dolduruyorum. Mantarlarından da alayım. Şimdi bunu kürdanla böyle iki yerinden tutturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımı koydum. Şöyle iki tane kürdan taktım. Şöyle tavuğu deliyorum. Şöyle sarımsak koyuyorum içine. Şöyle. Bunu daha önceden de yapabilirsiniz. Ben önce şimdi yapmak istiyorum. Böyle sarımsaklı atıyorum.
Şöyle iki tane de. Bunu yapmanız şart değil. Ben tavuk yaparken yapıyorum. Bu da açılmayacağı tuttu. Şöyle. İçimde böyle hemen şöyle bir de şurayı koyayım. Dediğim gibi bu sarımsakları koymanız şart değil. Ben koyuyorum. Hoşumuza gidiyor. Şimdi tavuğuma sarımsakları koyduğuma göre şimdi üstüne süreceğim sosu hazırlayabilirim. Ben bunu yapıyorum. Aşağı yukarı bir iki saat sonra pişireceğim. Bu 2 saat sonra pişireceğim. Bu buzdolapta duracak şimdi tavuğum. Baharat içine çeksin diye. İçine biraz mayonez koyuyorum. Biraz sıvı yağ. Biraz da salça koyuyorum. Şimdi bunu tavuğun üstüne süreceğim. Dolaba koyacağım, bekleteceğim. Fırın poşetime koyarken bir daha üstünden tazeleyeceğim tavuğumu. Şöyle şimdi tutuyorum. Tavuğumu alıyorum elime. Şu liyene koyup liyende üstüne streçleyeceğim. Böyle güzelce bir sürüyorum. Bu zaten bunu sürüyorum. Bu zaten bu arada kaybolacak. Tekrar fırına girmeden önce tekrar bir süreceğim. Şimdi koyuyorum. Tekrar üstüne kalan sosumu sürüyorum. Bol bol sürüyorum. Bunu ben fırın poşetinde yapıyorum. Şimdi sosum kaldı. Bu sosumu da dolaba koyacağım. Üstünü streçleyip de. Şimdi kabak tatlım pişene kadar bu tavuğumu dolaba koyuyorum. Hem bu sosun içine çekmiş oluyor. Hem de sarımsaklar, baharatlar birbirine girmiş oluyor. 2 saat sonra kabağım piştikten sonra fırın poşetini alıp işte biraz tekrar sos sorup içine fırın poşetine koyup yanına da havuç patates koyup servis pişirmeye fırına atacağım. Şimdi tavuğumun yanına koyacak sebzeleri de hazırlayacağım. Onları da baharatlayacağım. Tavuğumun yanına sebze de koymak istedim. Onlar da baharatlansın. Bir de tavuğumu pişerken tavuğumun içine defne yaprağı koyacağım poşetin içine. Şöyle doğruyorum.
Siz hangi sebzeleri seviyorsanız, bıçağım sapı kırılmış. Siz hangi sebzeleri seviyorsanız, ben havuç, patates, bir de soğan koyacağım. Dediğim gibi siz hangi sebzeleri seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Çünkü yanına akşama bir de çorba yapmayı planlıyorum. Çünkü zaten tavuğumun eti var. Yanında pilavı var. Sebzesi de olacak. Yanına tekrar ekstradan bir yemek yapmama gerek duymayacağım. Patatesimi de havucumu da doğruyorum. Patatesimi de soyayım. Bugün fırında baya bir işim var. Şimdi kabak pişiyor. Kabak piştikten sonra kırma yapacağım. Kırmayı koyacağım. Kırma pişerken kek çırpacağım. Kek piştikten sonra da tavuğumu atacağım. Allah Erdinç'e elektrik faturasında yardımcısı olsun. Ne yapayım, lezzetli şeyler de yemek istiyorsanız yapmamız da gerekiyor. Mutfağımı bir duysanız böyle kokusunu. Mis gibi kabak kokuyor, anlatamam böyle. O kadar lezzetli kokuyor ki. Şimdi kabağı da biraz sonra zaten boşaltacağım. Çok böyle küçük küçük, çok büyük, yani çok şey yapmak istemiyorum. Şöyle elma dilim tarzı doğramak istiyorum patateslerimi de. Bunları da baharatlayacağım ki bir an önce bunlar da yağını çeksinler. Baharatını alsınlar. Baharat olarak içine kekik, karabiber, ondan sonra bir daha nane, biraz da tatlı toz biber koyacağım. Tavuğumun içine dediğim gibi pişirirken de defne yaprağı koyacağım. Şimdi şunu da şöyle böyle böyle doğruyorum. Çok küçük doğramıyorum. Aslında küçük arpacık soğan olsa daha iyi olacak ama yoktu. Onu yok diye de şimdi soğan da koymazlık yapmak istemedim. Eğer sizin arpacık soğanınız varsa evde, siz arpacık soğan kullanırsanız daha iyi olur. Bunlar zaten böyle ayrılacağı için. Şimdi içine biraz sıvı yağ koyuyorum.
Ben elim çok alıştığı için genellikle baharatları falan ölçüsüz yapıyorum. Ama tabii herkes bilemediği için şöyle bir tatlı kaşığı tam dolu olmayacak şekilde karabiber koyuyorum. Baharatlar tamamen sizin isteğinize kalmış. Biraz nane koyuyorum. Yani ne kadar derseniz birer çay kaşığı demem daha iyi olur. Ben şimdi bir tatlı kaşığı geçti. Tatlı kaşığını aldım. Şöyle kekiğini, yalnız kekiğini bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Şöyle dolu dolu bakın. Kekik biliyorsunuz patatese çok yakışıyor. En azından ben çok yakıştırıyorum. Şöyle tuzunu da koyuyorum. Bunu fırın tavuğun olduğu poşete değil de başka bir poşete koyup yine fırına aynı şey tepsiye koyacağım. Bunlar da sadece sebze olacak yanında. Dediğim gibi başka bir yemek yapmayı planlamadığım için hem sebzesi hem tavuğu hem pilavı bir arada olsun istedim. Böyle bir fikir aklıma geldi. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da. Hatta şöyle bir tatlı toz biber koyuyorum. Ve şimdi bunları harmanlıyorum. Bunları da dediğim gibi streçleyeceğim. Bu da dolapta yerini alacak. Bu baharatların birbirine karışması için biraz beklemesi gerekiyor. Bakın yanında bir de patates, defne yaprağım da şöyle iki tane, üç tane defne yaprağı da atayım içine. Bunları çünkü tavuğun yanına koyacağım. Biraz bunu da tat versin istiyorum. Bakın. Hazır. Dediğim gibi aslında ben böyle şeylerle uğraşmayı fazla sevmiyorum. Öyle, yani yılbaşı bizim için normal bir gün gibi. Sadece bir yılın bitip bir yılın başladığı. Öyle çok kutlama yapmıyoruz. Zaten evimize gireceğiz. Ama oğlan da isteyince biliyorsunuz anneler kıyamıyor. Şimdi sebzem de gidiyor. Tavuğun yanına bir poşete tavuk koyacağım. Bir poşete de bu sebzeyi koyacağım. Hadi bakalım, bunlar da buzdolapta iki yerini alabilir. Arkadaşlar tavuğun sosunu sürdüm. Fırın poşetime koydum. Ağzını güzelce bağladım. Şimdi bu tavuk yumuşayınca fırın poşetinden çıkartıp tepsinin altına pilavı yayacağım. Kalan pilavı. Üstüne de tavuğu koyacağım. Burada da az önce beraber yaptığımız o baharatladığımız patates, havuç bir de soğanı koydum. Şimdi bunlar fırına gidebilir. Böreğim pişti. Kabak tatlım da pişti. Ama birazcık kamera ışığını açmadığım için şimdi biraz daha iyi gözüküyor. Şöyle bir göstereyim. Tabi bunları akşama tekrar sunumda çekeceğim. Böreğim de kıyısından ucundan azıcık daldım. Acıktım, dayanamadım. Şimdi dediğim gibi önce tavuğum bir güzelce pişsin. Ondan sonra altına kalan pilavı yayacağım. Tavuğu da üstüne koyacağım. Bir de öyle kızartacağım. Mis gibi akşam yemeğimiz hazır olacak.
Hadi bakalım. Şimdi tavuğumuz pişmeye gidebilir. Fırını daha önceden ısıttım. Şimdi güzelce bir 45 dakika en az pişsin. Defne yapraklarını da bu arada koydum. Bak onlar da kıyıda gözüküyor. 2 tane defne yaprağı koydum. Hadi bakalım, akşam hazırlıkları devam. Evet, akşam hazırlıklarım devam ediyor. Şimdi ne mi yapacağım? Kırma yapacağım. Ama boş kırma yapacağım. Şimdi burada 1,5 su bardağı yoğurdum var. İçine bir tatlı kaşığı olacak şekilde tuz koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Şu kadar bir saplı bir çay bardağı, tam dolu olmayacak şekilde su koyuyorum. Ve içine bir tane yumurtamı kırıyorum. Şimdi bunu güzelce bir çırpıyorum. Bu kırma da çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz bunu da. Yoğurdunuz biraz daha koyuysa benim gibi, şu anki gibi biraz daha su koyabilirsiniz. Yoğurdun bir kıvam daha sulu olması lazım. Bakın bu kıvam bu böyle. Şimdi bir kaşıkla da göstereyim size kıvamı. Şöyle boza kıvamı derler ya, öyle bir kıvamı olması gerekiyor. Ben 4 yufkadan yapacağım. Borcamımı yağladım. En üstüne de lezzet getirmesi için yaş krema dökeceğim. Şimdi bunu bolca yufkamın üstüne döküyorum. Bol bol döküyorum çünkü boş olacağı için içine lor ya da patates bir şey koymayacağım için lezzetin bunu vermesini sağlayacağım. Böyle büzüyoruz. Buradan da büzüyoruz. Bu Bandırma'da çok yapılan bir börektir. Hemen bir misafir mi gelecek? Hemen kırma yapalım dersin. Hemen kırmayı yaparsın. Böyle kesiyorsunuz.
Ondan sonra şunu böyle koyup tepsime şu şekilde tepsime koyuyorum. Dediğim gibi ben bugün börekçim dolu olduğu için borcama yapıyorum. Arçı tezgahın gelmesi hiç sorun değil. Zaten dediğim gibi bol arçı süreceğimiz için. Bu vlogda, yani bu videoda hep yemek olacak. Bu üstüne bu krema çok bir lezzet getiriyor. Tavsiye ederim. Normal börekleriniz üstüne de krema dökmenizi. Bunu genellikle bir de yırtık yufkalardan, yufkacılarda yırtık yufka olur. Mesela bizim orada yırtık yufka varsa yufkacılardan daha uygun olur. Onlardan alınıp onlarla yapılır. Çünkü sarılmak istemediği için yırtık yırtık yufkalar da çok güzel olabiliyor. Hem de çok pratik bir börek. Çok da lezzetli. Bugün ben sabah çarşıya inmiştim. Kargoya falan gittim. Ondan sonra çerez falan aldım, işte bir şeyler aldım. O yüzden dedim hem de yufkacıdan yufka alayım dedim. Normalde lorlu böyle poğaça yapacaktım, dereotlu. Oğlan falan bunu daha çok seviyor. Kesiyorsunuz böyle. Bunu da kesmemizin amacı tepsiye daha rahat dizmemiz. Bir de çıkartırken böyle parça parça alıp çıkartıyoruz. Evet. Bakın çok çabuk olan bir börek. Bunun içine böyle açtığınız zaman sosunu koyup içine patates, lor da koyabilirsiniz. O zaman dolu kırma olur. 2021 son esprisini de yaptım. Ben şimdi boşunu yapıyorum. Kabağım pişti çünkü fırınım sıcaklığı gitmeden böreğimi de hazırlayayım. Bir de daha büyük bir fırınım olsa neler yaparım neler. Küçücük börekçikte bunları yapmaya uğraşıyorum.
Şimdi borcamımı aldım. Dediğim gibi borcamda yapıyorum. İçine kalan sosumun içine şöyle biraz iteyim. Şöyle sosum kaldı. Bu sosun içine krema kullanıyorum. Markası, modeli önemli değil. Krema olsun. Yeterli. Krema yoksa da şart değil. Krema da kullanmayabilirsiniz. Bu kalan sosu dökersiniz ama bu krema çok lezzet veriyor. Böyle değişik bir tat veriyor. O yüzden şimdi bunu bolca her yerine gelecek şekilde kremamı döküyorum. Krema kızarıyor, böyle çıtır çıtır oluyor. Bir de güzel lezzet veriyor. Daha önce yaptıklarımı biraz üstüne de sürdüm. Normal yumurta yoğurt değil diyorlar. Bu tadı çok güzel olmuş. Ben de söyleyince şaşırıyorlar. Aa, krema mı sürdün diye. Bugünlerde biraz yoğundum. Televizyon çekimi vardı biliyorsunuz. Yarışma programına katılmıştık. Oradan geldim, stand açtım. Aile standtan akşam 7'de geliyoruz. Sonraki gün hazırlık yapmamız gerekiyor. Çünkü her gün taze taze yapıp satıyorum. Gece akşam saat 2-3 oluyor yatana kadar ben. Sabah 5.30-6'da kalkıyorum yine. Hamur yoğurmaya, hamur tutmaya. Baya yoğun bir dönem geçirdim. Ama ben yoğunluğu çok seviyorum. Yorulmayı çok seviyorum. O yüzden şikayetçi değilim. Birazcık sesim değişti mi? Değişti. Biraz yorgunluk. Çünkü çok üşüdüm orada. Ama değdi mi? Değdi. Evet. Kırmam da hazır. Şimdi kabağımı çıkartıp kırmamı içine atacağım fırınımın. Kremalı boş kırma. Evet arkadaşlar, kalan pilavımı tepsimin altına döktüm. Tavuğumu da poşetten çıkarttım. Bir 10 dakika daha fırında tuttum. O avuçlu baharatla hazırladığım şeyi de buraya döktüm. Havuçları, patatesleri de. Tamam. Akşam yemeğim hazır. Şimdi biraz sonra tabakları aldığım zaman görüşürüz. Bakın tavuğum nar gibi kızardı. İçi de pilav dolu. Dışında da kalan pilavı koydum. Yanında patatesi de var. Tek bir tepside tüm akşam yemeği hazır. Eti de var, sebzesi de var, pilavı da var. Hem kolaylık oluyor hem de çok lezzetli oluyor.
Oğlumun özel isteği. Sen de bakıyorsun, gel bakalım.
Kamera çekiyor.
Kamera açık diye diyormuş. Tamam, şimdi serviste görüşürüz. Evet, sunumumu da böyle hazırladım. Tabaklara tavuğumu böldüm. Portakallı kabak tatlım da. Böyle güzel bir sunumla size kapatmak istedim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Akşam menümüz hazır. Şöyle tavuğum güzelce pişti. Servis tabaklarını aldım. Böyle kabak, portakallı kabak tatlım da bakın. Çok lezzetli.